Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bundan bir önceki videomuzda çeşmemiz, gördüğünüz bu çeşme suyu çok az veriyordu. Yani çok az su geliyordu. Biz ne yaptık? Öncelikle dışarıdan gelen boru bağlantısı olan, gördüğünüz gibi evimize ilk girişi kontrol etmek istedik. Çamaşır makinesinin borusunun da girdiği bir tane çeşme var. Yani bu çeşme. Bu çeşmeyi söktük bundan bir önceki videomuzda ve bu filtresini söktük. Gördüğünüz gibi. Hemen nasıl söktüğümüzü size göstereyim. Zaten bir önceki videomda göstermiştim. Burada çok fazla tortu vardı arkadaşlar. Yani resmen çeşme tıkanmıştı. O yüzden akıtmıyordu. Biz ne yaptık? Temizledik. Şimdi merak eden arkadaşlarımız bundan bir önceki videoya bu çeşmenin halini görebilir. Güzel. Eski kullanmadığınız diş fırçası da olabilir. Eski kullanmadığınız bir diş fırçasıyla güzel filtreyi temizledik. Filtremizi temizledik. Gördüğünüz gibi yerine takıyoruz. Güzelce. Burayı sökerken geniş bir tornavida ile sökebilirsiniz. Çok basit. Bunu tekrar yerine bağlayacağız. Ondan sonra çamaşır makinemizin borusunu, daha sonra gördüğünüz gibi çeşmemizin borusunu bağlayacağız. Tabii oraya beyaz izolobant kullanacağız. Çeşmenin borusuna gerek yok. Çamaşır makinemizin borusunda zaten kendi plastiği var. Ondan sonra çeşmemiz güzel çalışacak. Başka videoda görüşmek üzere. Teşekkürler, iyi günler.